Kanalıma hoş geldiniz sevimli takipçiler. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Videoma geçmezden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şarkıcı ve oyuncu Özcan Deniz oğlu Kuzey Deniz'e yakın olmak için Zekeriya Köy'e geri döndü. Deniz'in yeni aldığı villa için dudak uçuklatan bir rakam ödediği konuşuluyor. 2018 yılında Feyza Aktan ile nikah masasına oturan Özcan Deniz, Mayıs 2019'da tek celsede boşanmıştı. Bu evlilikten Kuzey isminde bir erkek çocukları olan Aktan ve Deniz tekrar bir araya gelmişti. Herkes ikinci kez nikah masasına oturacaklar diye beklerken Özcan Deniz ve Feyza Aktan çocukları Kuzey'in velayeti için mahkemelik olmuştu. Evli oldukları dönemde Zekeriya Köy'de bir villada oturan ikiliden Özcan Deniz evi eski eşi Feyza Aktan'a bırakarak ayrılmıştı. Daha sonra Feyza Aktan'ın bu evden çıkmasını isteyen Özcan Deniz olumsuz yanıt alınca eski eşine evini boşaltması için bir dava daha açmıştı. Takvim gazetesinden Ufuk Özcan'ın haberine göre çocuğuna yakın olmak isteyen ve her fırsatta bunu sosyal medya paylaşımlarıyla gösteren Özcan Deniz, Zekeriya Köy'de başka bir siteden villa aldı. 7 odalı ve 380 metrekare olan yeni evi için 12 milyon TL ödediği iddia edilen Özcan Deniz'in şimdilerde evine taşınma hazırlıkları yaptığı öğrenildi.